Hmm, bu değil. Bu da değil. Mm-mm. Bu neymiş? Hı? Bu da değil. Nerede? Uf. Ay, bu da değil.
Miniciğim, nasılsın?
Hiç iyi değilim.
Aa, neden?
Her yere baktım ama bir türlü arkadaşımın bana hediye ettiği bilekliği bulamıyorum.
Hmm, o zaman sana yardım edeyim. Bilekliğini bulalım.
Tamam.
Hmm, ayna, sandallar, bir fermuar.
<laughs> O fermuar değil ki, bu bileklik. Ama aradığım o değil.
Hmm, Minicim, burada da var bir tane aynısından. Sadece farklı renk olabilir mi?
Ne yapıyorsunuz anne?
Aa,
Mini'nin bilekliği kaybolmuş. Onu arıyoruz. Bize yardım eder misin Irmak'cığım?
Tabii ki.
hayır, o da değil.
Hmm. Aa, inanmıyorum Mini. Rujun fırında ne işi var bana söyler misin?
Ee, şey, <laughs> nasıl girmiş ki oraya?
Ben de bilemiyorum.
<laughs>
Dolaba da bir bakalım en iyisi biz.
Aha.
Mini, sanırım burada da sana ait bazı eşyalar var. Peynire hiç benzemiyorlar.
Ha, işte aradığım bileklik buydu. <laughs>
Bulduk ama bunlar hiç de yerinde değil.
Ha, işte bilekliğim. <laughs> E, ama peki e, ne yapabiliriz ki?
Minicim, bunları saklaman için sana bir şeyler yapabiliriz.
Ben buldum.
Hı?
İşte geldim.
Güzel ama önce bize bir yer açalım.
Aa, bu ne kutusu?
Şeker yemiştim ama değerlendiririz diye atmamıştım.
Çok iyi düşünmüşsün. Bakalım malzemelerimiz neler? Boyalarımız, yapışkan renkli bantımız, rengarenk, ışıl ışıl simler, tabii ki fırça ve makas.
Boyalarımızı açalım.
Irmak'cığım al bakalım, bu senin fırçan, bu da benim fırçam. Önce kutumuzun ortasında kalpli pembe şeritimizi geçelim. Kutuyu tutar mısın?
Tabii ki.
Evet, şeritimizi taktık. Şimdi boyamaya başlayabiliriz. Hmm, Irmak'cığım hangi rengi seçiyorsun?
Ben yeşil.
Ben de altın sarısı. İşte üst tarafı altın sarısı yapacağım. Sen de oradan boyayabilirsin.
Tamam. Ben de üst tarafa yeşile boyayacağım.
Birazcık taşırdık. İşte boyamız bitti. Şimdi de kutumuzu pırıl pırıl simlerle süsleyelim. Bunun için birazcık daha boya sürüp simlerin yapışmasını sağlayabiliriz. Şöyle. İşte sıra simde. Hangi renk kullanalım dersiniz? Hmm, Irmak, mor mu yeşil mi? Sanırım mor altın rengine daha güzel değil mi?
Evet.
Tamam, o zaman mor rengimizi çevirelim.
Anneciğim ben dökebilir miyim?
Tabii, çok iyi olur. Tamam, buraya dökebilirsin.
Annem çok taşırsa.
Önemli değil. Yardımcı olayım ben sana.
Tamam. Peki.
Tuzluk gibi Irmak'cığım. İşte pırıl pırıl. Birazcık daha bol bol olsun. Yeşil tarafa geçebiliriz. Evet. Boyamızı birazcık sürüyoruz. Kurumasına izin vermeden simlerimizi döküyoruz. Burası için altın rengine dönebilir misin Irmak'cığım?
Tabii ki.
Çok güzel. Tamam. İşte kutumuz pırıl pırıl simlerle kaplandı. Şimdi arkadaşlar buradaki boya artıklarını saklayabiliriz. Bunun için bir kurdele kullanabiliriz. Kurdelelerimiz burada. Kırmızı sana çok yakışacak. İşte bu kadar kurdele yeterli. Irmak'cığım kutuyu tutar mısın? Yukarıdan tutarsan iyi olur.
Tamam.
Herhangi bir şekilde bağlayabiliriz. Çünkü üzerine başka bir kurdele daha takacağız. Kutumuz için bu fiyongu kullanabiliriz. Irmak'cığım, kutuyu tutar mısın tekrar?
Tamam.
Çok teşekkür ederim. İşte kutumuz bitti. Minicim, kutumuz bittiğine göre değerli eşyalarını getirebilirsin.
Tabii tabii. <laughs>
Neler var? Bir parfüm olabilir mi?
Evet.
Hemen atıyoruz. Tarak.
Evet, tarakta.
Hemen atıyoruz. Oje.
Evet.
Parfüm.
Hı hı.
Dolaptan çıkardığımız rujumuz.
Yok, fırından çıkmıştı o. <laughs>
Haklısın.
Hı hı.
Diğer tarağımız. Yüzüğünü atalım mı?
Evet.
Buzdolabından daha iyidir.
<laughs>
Tamam, artık kapağını kapatabiliriz. Ve özel eşya kutumuz hazır. Çocuklar, siz de böyle şekerleme kutularını atmadan değerlendirebilirsiniz. Tabii işlem sonrasında elleri yıkamayı kesinlikle unutmuyoruz. Görüşürüz.
Bye bye.
Güle güle. <laughs> Ben bu kutumu çok sevdim. Teşekkür ederim.
Rica ederiz Mineciğim.
<laughs>